Yes, it was for sure something that we didn't expect at the beginning of the season. The beginning of the season, the title of it.
Elbette beklediğimiz bir şey değildi. Her sezon bizim için bir başlığa sahiptir. Bu sezonun başlığı ise Reborn Reconstruction, e, yeniden doğuş, yeniden yapılanma yılıydı. Sezon başında yeni bir takım kurduk. Önceki kaptanımızı kaybetmiştik, önemli oyuncular kaybetmiştik ve çok fazla sayıda yeni isim aramıza katılmıştı. E, sürece odaklandık, süreçteki e, yaşadıklarımıza odaklandık ve sezon içerisinde çok geliştik, çok fazla geliştik ve bu beklemediğimiz zafere ulaştık bu gelişim sonucunda. İnanılmaz bir kombinasyon olduğunu söyleyebilirim. Çünkü daha önce burada olan ve nasıl kazanacağını, daha önce Vakıfbank'la birlikte başarılar kazanmış oyuncularımız vardı. Zehra gibi, Cansu gibi, Ayça gibi, Aylin gibi e, oyuncularımız vardı. Derya gibi oyuncularımız vardı. Bu, bu oyuncular Vakıfbank'ın e, nasıl kazandıklarını biliyorlardı. Çok tecrübelilerdi ve onların mental güçleri vardı. Bunun yanında Katerina gibi yine tecrübeli bir oyuncumuz vardı. Yine Yuan gibi e, tecrübeli bir oyuncumuz vardı ve bu isimlere e, Kiera Van Ryk ve e, Marina Markova'nın da katılmasıyla harika bir kokteyl oluşturduk.
Yeah, actually we are we are really very proud that we can represent Turkey in this Final Four.
Aslında e, Türkiye'yi temsil ettiğimiz için elbette gurur duyuyoruz. E, Final Four'da Türkiye'yi temsil etmek bizim için bir gurur. Ama gönül ister ki ta- tabii daha fazla Türk takımı olsun burada. E, bunun sebeplerinden bir tanesi, daha fazla Türk takımının olmayışının sebeplerinden bir tanesi de aslında yabancı kuralı. İtalyanlar yabancı kuralı sayesinde Avrupa kupalarında Türklerden daha başarılı oluyorlar. Bizim için ise e, bizim amacımız, e, bizim tişörtlerimizde e, yazan şu vardır. Bizim için e, baskı hak ettiğimiz bir ayrıcalıktır. Bizim için hak edilen bir durumdur baskı ve bizim en büyük amaçlarımızdan, en büyük hedeflerimizden bir tanesi de biz her zaman en güçlü olmayabiliriz ama en güçlü gibi oynamayı hak eden bir takımız. En güçlü gibi oynamayı hedefleyen bir takımız ve e, dört finallere ulaşmak bize bunu başardığımızı gösterdi.